Nasılsın, iyi misin Emine Hanım?
İyiyim hocam, teşekkür ederim.
İlaçlarını düzenli kullanıyorsun.
Evet, kullanıyorum.
Çalışmaya başlamana az kaldı.
Evet, inşallah.
Kendini nasıl hissediyorsun?
İyiyim, çok iyiyim sayenizde.
İlaçları bir daha kullanmayacaksın.
Evet, kullanmayacağım.
Çevrene de söyledin.
Herkese söylüyorum.
Ailede herkes, sen dahi organlarını bağışladın diye biliyorum ailedeki herkesin.
Kesinlikle içmeyin. Evet, aynen kesinlikle.
Nakil sonrası bir sıkıntınız var mı?
Şu anda iyiyim hocam, teşekkür ediyorum. Şu anda bir sorunum yok. Sadece elimin yüzümün şişti olması beni çok rahatsız ediyor biraz.
Tabii aldığınız ilaçlara bağlı onlar olabilir. Sonrasında bizim nakil polikliniğimize geleceksiniz. Takibinizle devam edeceğiz. Tamam mı?
Tamam hocam.
He canım, nasılsın, iyi misin? Tamam, artık seni gastroenteroloji takip edecek, tamam mı?
İyiyim canım, sağ olun.
Üzgünüm ama istediğin zaman yanıma gelebilirsin, odamı biliyorsun.
Tamam. Tabii ki seni görmeye her zaman geleceğim ben.
Normalde de arayabilirsin. Ne demek ya?
Sen benim en büyük destekçim, en büyük yardım.
Tamam mı birazcık?
Kesinlikle. Kendimi her zaman senin varlığın beni güvende hissettim.
Her zaman yanınızdayım.
Kendime.
Ameliyat oldu bitti diye istediğin zaman arayabilirsin beni, tamam mı?
Sen 24 saat, 24 saat. Tabii ki 24 saat Kübra'nın varlığı, bir şey olduğu zaman, karnım ağrıdığı zaman Kübra'ya yazabileceğim, Kübra'yı arayabileceğim.
Yazabilirsin. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz.
Hadi gidelim.
Falan diye. Tamam.
Ne yaptın abla, iyi misin?
İyiyim, sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
Ben diyeyim, ağrıların geçti mi?
Yok, bugün ağrım yok, gayet iyiyim.
Midem batıyordu ya, o iyi oldu mu?
Evet, geçti.
Ay bakalım, yemeğini yedin mi?
Yemedim daha.
Ha, İnsülin yapın unutmuyorsun.
Yok, unutmuşum onu da. 80 kiloydum. Kendimi çok kiloluyum. Daha zayıf oluyorum. 70 kiloya düşeyim diye çaba içine girmiştim aslında. Hedefim oydu. Ama olmadı. Zayıflama çayı aldım. Bir profesyonel destek almadan önce zayıflama çayı aldım. Tabii zayıflama çayı benim hayatımı mahvetti. Ben 80 kilo olaydım ama bu zayıflama çayı da içmemiş olaydım keşke. Sağlığım elimden gitti yani sonuçta sonuna kadar sorun. Aşçı olarak da çalışıyordum fabrikada. Orada yediğim yemeklerden dolayı biraz kilo almıştım. 80 kilo olmuştum. Ve arkadaşımın tavsiyesiyle zayıflama çayı aldım. Zayıflama çayını kullanmaya başladığımda bir ay kadar kullandım zayıflama çayını. Sonra kendimi kötü hissettim. Hastaneye gittim. Hastane beni direkt Ankara'ya gönderdi. Etlik Şehir Hastanesi'ne gönderdi. Buraya geldim. Kendimi hiç iyi hissetmiyordum. Bilincim yerinde değildi. Sadece acile girdim. Kan tahlillerimin yapıldığını hatırlıyorum. O geceyi, geldiğim geceyi, ilk geldiğim geceyi. Başka bir şey hatırlamıyorum. Ben de 7 gün yoğun bakımda yatmışım. Ondan sonra ameliyat oldum. O süreci hiç hatırlamıyorum. Eylül'ün birinde hastanede ameliyattan çıktım. Yoğun bakımdayken kendime geldim. Karaciğer nakli olmam gerektiğine karar vermiş doktorlarımız. Canlı alıcı bulunmamış, kadavradan alıcı bulunmuş, kadavradan verici bulunmuş. Olduğumdan hiç kendimin haberim yok.
Sadece yoğun bakımdan çıktığımda kızlar, hemşire hanımlar bana Emine Hanım sana nakil yapıldı dediler. Ben de bu kadar çabuk mu, ben hatırlamadığım için bu kadar mı çabuk oldu da dedim. <laughs> İyiyim çok şükür. Çok zor bir süreç atlattım. Hiç kimse zayıflama çayı kullanmasın. Hiç öyle bir şeye başvurmasınlar da. Çok kötü bir süreç geçirdim. Çok zor oldu. Hala da zorluğunu yaşıyorum. 4 ay oldu neredeyse. Kimse zayıflama çayı içmesin. Tabii ki herkes ilk önce doktora gitsin. Kan tahlilleri yapılsın. Ne yapılması gerekiyorsa o yapılsın. Ben hiç bilmeden sadece arkadaşımın tavsiyesiyle hani orada kendi başıma zayıflayabileceğimi düşündüm. Ama olmamış. Herkes profesyonel destek alsın tabii ki. İnternetten aldığım zayıflama çayı gün üzerinde yazıyordu. Günlük bir tane içilmesi gerekiyor yazıyordu. Ben bağırsaklarım çalışmıyor diye çabuk zayıflayayım diye 2 tane içtim günlük. Arkadaşım bir tane içiyormuştu oysa ki.
Emine Hanım için Niğde'den arandık. Akut karaciğer hasarı ön tanısıyla hasta bize danışıldı. Bir zayıflama çayı kullanımı sonrası gelişen bir akut karaciğer hasarı oluşmuştu hastamızda. Biz akut karaciğer yetmezliği ön tanısıyla hastayı devraldık. Hastamız bize geldiğinde karaciğer tetkikleri oldukça bozulmuştu. INR'si yani bu prognostik faktörlerde ciddi bozulmalar mevcuttu. Takibimizde hastada hepatik ensefalopati yani karaciğer yetmezliğinin, akut karaciğer yetmezliğinin en önemli göstergesi gelişti. Hastamızı nakil ekibimizle değerlendirdik. Maalesef zayıflama konusunda tüm dünyada da ve ülkemizde yaygın şekilde bu ruhsatsız, onaysız herballerin kullanımı mevcut. Bu konuda hastalarımızı biz uyarıyoruz fakat yani buna rağmen oldukça yüksek oranlarda bir kullanım mevcut. Çok dikkat edilmeli. Sadece karaciğer değil, tüm organlara ciddi zarar verebilen ürünler bunlar. Hiçbir çalışması yapılmamış, üzerine hiçbir uyarı bulunmamış ürünler bunlar. Bu konuda hastaları uyarmamız lazım ve bu ürünlerin kullanımından da kaçınmamız lazım. Akut karaciğer yetmezliği konusunda da yüksek oranlarda yaşadığımız bir sıkıntı maalesef.
Hastamız gastroenterolojini değerlendirdikten sonra hocalarımız yetmezlik tanısını koydular ve bize konsülte ettiler hastamızı. Bu değerlendirdikten sonra hastamıza baktığımızda karaciğer yetmezliği tanısını doğruladık ve bunun için de karaciğer nakli olması gerektiğini planladık. Ne yazık ki ilk önce canlı vericisi değerlendirdik çünkü çok acil bir durumdu ama canlı vericisinin yapılan değerlendirmesi uygun canlı verici bulamadık.
Bu süreç içerisinde bakanlığımızın bize tanıdığı imkan nedeniyle acil bildirimi, yani Türkiye genelindeki ilk çıkan organ bağışının bu hastamızı kullanılması için başvuru yaptık. Bu başvurumuz kabul oldu ve hastamızın şansına da başvuru yaptıktan bir saat içerisinde ilk çıkan organ bize geldi ve başvuru yaptığımızın 6. saatinde de yeni bir karaciğerinden yaşama tutunmuştu. Şöyle, hastamız bu dönem içerisinde ne yazık ki bilinçsiz bir ilaç kullanımı, zayıflama ilacı kullanımı ve zayıflama çayları kullanımı vardı. Bu dönemde biz hastalarımıza özellikle onaylı Sağlık Bakanlığı ve diğer bakanlıklarımızdan onaylı hiçbir ilaç veya zayıflama türü başka türlü nedenlerde olabilecek hiçbir medikal bir tedavi almamalarını öneririz.